Selam arkadaşlar. Taş Bebek Örgü kanalıma hoş geldiniz. Şimdi çok güzel bir örnek var elimde. Bunu beraber yapalım. Ee, bundan şal yapabilirsiniz. Yelek kendinize, bebeğinize, annenize, herkese yelek olur. Bir de battaniye yaparsanız tek renk, altına da uyumlu bir renk astar yaptığınız zaman renk şey, çok güzel gösterecek kendini örnek. O yüzden istediğiniz şey yapabilirsiniz. Ben örneği çok beğendim. Hemen sizinle paylaşayım istedim. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Az bir zincirle ben başlayayım. Ee, siz ne yapacaksanız onun boyuna göre zincir çekin. Ee, kalan zincirini kesersiniz. Ben e, mesela şöyle kaldı buradan, istediğiniz şuradan kesip burayı içine alabilirsiniz. O yüzden zincirden yana şey yapmayın. Zinciriniz de çok sıkı, çok gevşek olmasın. Normal bir zincir çekebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, ben, bu kadar benim yeter. Şu kadar yeter. Şimdi başını doladım arkadaşlar. Buradan dördüncü ilmeğime şöyle bir tane trabzan yapacağım. Biraz tığım kalın geldi galiba. Şöyle iki tane trabzanım olmuş oldu buradan. Bir, iki, üç tane zincir çektim. Şuradan bir, iki, üç, dördüncü zincirime bir tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Aynı yere üç tane trabzan yapıyorum ama kapatmıyorum. Kapatmadım. Şöyle kapattım arkadaşlar. Şöyle bir zincirimi çekmiş oldum. bir, iki, üç tane zincir çektim. bir, iki, üç. Şuradan bir dördüncüye sık iğne yaptım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Aynı yere üç tane trabzan ama kapatmıyoruz. Kapatmadım. Şöyle hepsini bir kapattım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Dördüncü zincirime sık iğne yapıyorum. Şöyle arkadaşlar, şöyle olacak. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şu bir, şu iki, üç. Kapattım. Bir zincir, iki, üç tane zincir çektim. Buradan dördüncü zincirime sık iğne yaptım.
Bu kadar yeter. Bir tane daha almaz belki. En son sık iğnemizi biraz derin batalım. Şey yapmasın. Hı. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çektim, döndüm. Bu şuradaki sık iğnemin içine trabzan yaptım. İki tane trabzanım olmuş oldu kenarda arkadaşlar. Şimdi <clears throat> şu buradan zincir çekmedim. Şöyle elimize alalım şeyi. Şu, tam şu köşeye, şuraya bir tane sık iğne. bir, iki, üç tane zincir. Aynı yere üç tane dolduruyorum. Ama kapatmıyorum. Kapatmadım. Şöyle hepsini bir kapattım. bir, iki, üç tane zincir çektim. üç tane zincir çektikten sonra tam şuraya, tam köşeleri arkadaşlar. Şöyle sık iğne, bir, iki, üç. Başından doldurdum ama kapatmadım. Şöyle başını kapattım hepsini. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tam şuraya arkadaşlar, bunu yaptık zaten. Tam şuraya battım. İkisini bir alalım buradan. İkisini bir alalım. Hı. Sık iğne, bir, iki, üç tane zincir. Başını şöyle dolduralım. Kapatmamamız gerekiyordu. Ben kapattım. Şu bir. Bazen insan unutuyor. iki. Şöyle üç arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tam şuradaki köşemize batıyoruz. Bu birinci trabzanımız. İki şey sık iğnemiz. Bir tane de buraya sık iğne yaptım. Burayı kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Arkadaşlar şuraya bir trabzanımı yaptım. Bunun kenarı böyle gidecek. Trabzan, iki trabzan halinde.
Şimdi başını doladım arkadaşlar. Tam şu uca, tam şu hep buralara battığımız için şuraya sık iğne. bir, iki, üç tane zincir. Burayı yine dolduruyoruz. Şöyle kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi tam şu köşe, şunu yaptık zaten, sıra bunda. Buradaki köşemize de battım. Sık iğne. bir, iki, üç tane zincir çektim. bir, iki, üç. Hepsini bir kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Şimdi tam bu köşeye. Köşedeki uç uca battım. Sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Arkadaşlar örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Her iki taraftan da aynı. Yani şeyi yok. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şimdi şu köşedeki sık iğnelerimizin içine bir tane trabzanımızın içine pardon, bir tane de şuradaki zincirimin içine batıyorum. Zincirimin içine batamadım. Şöyle tutarsam, evet. İki tane trabzanımı yaptım. Kenarlarda iki trabzan. Burada burada düzeliyor böyle geldiği zaman. Kenarlarımızda iki trabzan, iki trabzan gidecek. Şöyle arkadaşlar örneğimizin yapılışı. Bir sıra daha gidelim. bir, iki, üç. Başlara dört tane çektim. Bir tane şu atlıyorum, bunu buna battım. İki tane trabzanım oluyor zincirle beraber. Arkadaşlar başını dolamadım. Şuradaki uç şeyimizin ucuna, tam bitişin ucuna bir tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç tane zinciri çektim. Aynı yere üç tane trabzan ama kapatmıyoruz. Şöyle son bir kere anlatayım. bir, iki, üç tane zincir tam köşeye atlıyorum burayı. Zaten burayı yaptık. Burada sıra. bir, iki, üç. İnşallah gözüküyordur. Elim bazen kayıyor, videodan kayıyor herhalde. Arkadaşlar.
Ne oldu sana? Üç tane zincir çektim aynı yere. Şu bir, şu iki, şu üç arkadaşlar. Kapattım. Bir, iki, üç. Şuraya trabzan, şey sık iğne. Bir, iki, üç tane zincir aynı yere dolduruyoruz. iki, üç, iki, üç. Şimdi arkadaşlar şurada kenara geldik. Kenarda iki tane trabzanımız vardı. Biri bu. Ona yine trabzan yapıyoruz. Şu bir trabzanımız. Şu zincirimizin içine de bir tane yapınca bu da ikinci trabzanımız. Hep kenarda iki trabzan gidecek. Şöyle. Burada da geldiği zaman şöyle olacak. Örneğimiz bu kadar arkadaşlar. Kanalımı beğeniyorsanız abone olun arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim size. Hoşça kalın.